Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o kadar güzel bir içerikle karşınızdayım ki bunu kimse yapmadı, sadece ben yapıyorum. Şimdi ironinin bir tarafı Ömer'e şey yapacağım arkadaşlar, koçluk yapacağım Pyke'de ve bugün de mid'de oynayacak. Şu an ev taşıma süreci olduğu için ben pes etmiyorum ve bugün Ömer'lerde video çekiyoruz. Şimdi Ömer'i takdim ediyorum. Siz de like ve yorum atmayı unutmayın. Ömer. Ay uzun kılıç alın.
Ben sesi ben sesi fullleyeyim de ee, cihazı duymayayım.
Karşında kim var? Ee, bir dakika bir baksana sese. Ses efektlerini bir tam iyi böyle. Konuşma sesini kıs. Anlat.
Konuşma sesi kimse yok ki.
Anlatıcı sesi. Tamam tamam de. Tamam de. Şimdi karşında Yasuo var. Yasuo matchup'ı zor Ömer ama adam mal olabilir. Şimdi adama bir Q atacaksın. Sonra düz vuruşla vuracaksın üç kere.
Hı hı.
İlk başta farm yap.
Tam bu itiyor mal.
Dur itsin kanka, tamam başta vurma. Bak Q atıp düz vuruşla vurabilirsin çocuğa. Kesme sağlam.
Biliyorum üç tane üç tane şey var.
Aynen.
Videolarını izliyoruz Cihat, o kadar değil.
<laughs>
Aa!
Arkadaşlar bir like edin. Şimdi sesim size çok gelmeyebilir, o yüzden biraz yaklaşın, yakınlaşıyorum. Ömer de bir korkak oynuyor. İlk defa midde oynuyor normalde.
Arkadaşlar jungle main'im.
Bak Q'la dur. İlk başta düz vuruş, sonra Q'dan vurabilirsin çocuğu.
Dur ben onu halledeceğim.
Hadi bakalım hallet. Başlarda sakin olacak. Ömer abim Pyke biliyor yani. Uy ha? Uy bas. Yapıştır. Çok iyi, çok iyi. Bunu ben yapamazdım.
Kardeş.
<laughs> Lan helal olsun. Yemin ederim ben bunu düşünmezdim yani. Helal olsun. Ömer de ilk defa sezon on birde ilk defa oynuyor bu arada oyunu. Normalde oynamaz.
İtemler çok değişmiş. Allah'ım bak.
<laughs>
Bir de Pyke'la şeyi yapmak da zor. Farm yapmak da zor.
Bana şey diyordu. Farm yapamıyorsun diyordu. <laughs> Bu arada şu an kapşonu takıyorum ki iğrenç şey olmasın. Bu arada kamera kusura bakmayın, ifcam, mifcam yazıyor. Programda anca böyle yapabilirim.
Beleş olduğu için arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bro.
Ömer burnundan göremiyor. Bir dakika.
Gelsin kardeş. Keşke içseydim.
Bir sürü minyon var bak. Bir sürü minyonum var. Şu an adamı vurabilirsin. E atabilirsin hatta. Helal. Vur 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 vur. O sana vursun. Güzel. Ömer çok minyon kaçırdı ya.
Evet on iki farm ne ya?
Tamam, bu adamı W sadece şimdi Ömer Q'la çekmiyor, tamam mı? Adamı Q'la vur sadece. Yakından.
Kaç saniye var? Şunu atayım da.
Dur şimdi.
Karanlığa çare.
O dolmadan adama Q'la vurman lazım. O adamı sistem.
O güzel. Helal. O Q'yle çekme tamam mı Ömer? Q'yle adamı yakından vur.
Tamam.
Basılı tutma. Hadi. Ha, Master, Master geliyor.
Master geliyor.
Sen onu elle tutabilirsen iyi olur. Aa. Çok güzel. Onu yapman çok güzel oldu. Alacaksınız şimdi. Hadi. Adam minyona mı vuruyor? Güzel abi, o da iyi.
üç, iki, bir.
Hadi Q'yu tutturursun. Ben Ömer'i biliyorum zaten.
W'su var. Gerçi tam şeyimiz yok ki.
Tamam, kaç kaç çık. Master iğrenç oynadı ya. Abi orada renkli almayı unuttum. Alayım mı rengi?
Kafana göre.
Yok ya, çok kötü gözüküyor neyse. Görüntü de kötü olduğu için şimdi. Bak düz vuruş önce, sonra Q, tamam mı?
Hı hı.
O kalkanını al önce. Sonra şey ben.
Diyorsun ki dur hortumu gitsin.
Oyna.
Ama bunun şimdi bizden item önceliği var mı? Yokmuş.
Var var. Adam çelik şey almış.
Ben anlamıyorum ki artık şeyi.
Ömer kaç aydadır oynamıyor, bir de sezon on bir oldu.
Ya hayır, itemler yenilenmiş. Hangi item hangi item?
Aynen öyle. Ömer dalman lazım şu an. Evet. <laughs> Tamam tamam tamam. Helal oğlum sana be. Bu kadar Ömer. Helal olsun.
Abi jungle O P ya.
Helal olsun. Şimdi
Ben push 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 push.
arkadaşlar bu videoyu da bu arada yemin ederim güzel like gelmezse ben bir daha içerik yapmıyorum. Saçma sapan şeyler yapacağım. Bakın tatildeyiz. E, tatildeyiz diyorum. Taşıma sürecindeyiz. Ona rağmen video çıkarmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Bir şeyler yapın, size moralim düzelsin.
<laughs>
Bu, bu videoya eğer beş yüz like gelirse var ya, efsane içeriklerle döneceğim size.
Şu büyük minyonu alıp geri döneceğim.
Helal oğlum. Tiamat alabilirsin. Tiamat mı alacağım yoksa direkt Draktharr'a mı yöneleceğim?
Ya lane'i itemiyorum şu an, Tiamat daha mantıklı olmaz mı?
Tamam öyle yap. Bak bu adam sana mal gibi dalıyor. Aslında vurabilirdin onu. Neyse base at. Bak şimdi minyon avantajım var ya bir sürü. Adama dalarsan her adam geri çıkar.
Hı hı. Şimdi hangisi Draktharr? <laughs>
<laughs> Tiamat yaz oraya. Tiamat'ı al. Şimdi Draktharr var. Geri aşağı gel. Draktharr'ın şeyini al. Tamam. Bir tane de doldurulabilir.
Sen de çizme alabilirim aslında.
Heh. Çizme al, çizme. Çizme al. Okey. E W. Vallahi Ömer iyi performans gösteriyor şu an.
Kardeş sıkı takip ediyoruz.
Hadi. Bu arada videoyu kesmeyebilirim yani. Şu an iyi, gayet eğleniyoruz. Sohbet de ediyoruz. Kesmeye, aslında kesmemiz de gerekiyor. <laughs> İnterneti çok kötü. Ömer'i nasıl açacağız?
beş gün atarız. Arkadaşlar TürkNet, ay TürkNet diyorum, Türk Telekom almayın.
Harbiden. Ben böyle yaklaşıyorum ki arkadaşlar mikrofon yakın olduğu için.
Yo, o sesini alır.
Olur değil mi?
Hı hı.
Şu an Tiamat da daha rahat. Ama Tiamat basılmıyor artık. Pasif olarak kaldı.
Kötü olmuş ya.
Bayağı ben o yüzden almıyorum. Saçım kötü olduğu için taktım kapşonu.
Şu an saygısızca oynayabilirsin onu. Düz vuruş Q ile.
Oynayayım mı?
Aynen. Aa, ilk başta E'ni atma ama. Çık çık çık.
Kötü oynadım.
Baya. W'ye atma, W. Kaçmak için kullan.
Tamam.
Sana atlarsa öldürür. Tamam güzel, Q'le çek. Tamam.
Aa, E'si varmış.
E, sakın E'ni atma bak. Düz vuruş Q, sonrasında W attıktan sonra E'ni harca.
Tamam. Düz vuruş Q.
Ya da şimdi Q'yu basıp sonra düz vuruş fark etmez. Ama kalkanı varken düz vuruş oynuyor. El atlama, adamı baitle.
Ne haber?
Ama W'sünü harcayacak. Tam güzel. İğrenç kullandım. Güzel. Tam Jerasus. Ben de yapıyorum onu.
Burun moment.
Tamam.
Alsın alan.
Güzel güzel, ona kaldı. Keşke sen alsaydın ama.
Ya olsun.
Abi güzel. Tam kaçırmadın kaçırmadın.
Hayır.
Şunu al. Güzel. Şimdi buraya itip base atman lazım Ömer. Adam kaybetsin.
İşte
Kaybet abi. Helal oğlum. Q da atıyormuş bak.
Q basabiliyorum Q'ya.
Hadi oğlum. Tamam güzel. Şimdi base atıp bir tane dişi kam alabilirsin. Şimdi bota da gidilebilir de adamlar botta trollüyor. Karşı takımı. Ne alabiliyorsun? Dişi kam al.
Şunu alayım mı?
Aynen al.
Başka?
Doldurulabilir iksir al. Doldurulabilir iksir şurada.
Şu.
Aynen. Şimdi kontrol falan almasın. Gerek yok. Düşük Bero'da girdik yani Ömer'e şey yapmak için. Hiç mid oynamadı ve üstüne kaç aydır oynamıyor oyunu. Ben bile birkaç ay oynamayınca şey oynayamıyorum oyunu.
Yo, bir de bu itemler falan değişince sapıttım ben biraz.
Aynen. Tatmin için bir poz vermemiz lazım. Uy he L C S. Uy he.
Hadi hayırdır.
Ya ben Tiamat'ın animasyon iptalini seviyordum düz vuruşla. O yüzden kullanmayı seviyorum. Ha bak şimdi ona korkma, tamam mı vururken? Bak bir tane vur sonra Q var.
Master'ımız iyi ya.
Kek atacak.
Tamam, şurada dürtmeye çalışacağım.
Korkmana gerek yok. Sen daha güçlüsün. Bak E Q da yapabilirsin. E Q. Bak Q'nu basılı tutma.
Adam duvara girecek kanka.
Bak Q'nu basılı tutma Yasuo'ya. Ha.
Lan oğlum misklik attım.
Bak düz vuruş Q bak bir kere uygula anlayacaksın. Dur ortamı gitsin. O Master da var ya, kalpsiz gibi sürekli sende ha.
Hmm. Beni campledi.
E Q ya. Bak bir Ömer'e bir örnek göstermek lazım yoksa korkuyor. Atla oğlum. Tamam W şeyini harcadı.
Güzel. Orada beni takipleyip aslında yapıştırabilirdi.
Kötü oynuyor. Neyin Yasuo? Bak şimdi E'yi tutturabilirsen ön, en başta güzel olacak. Çünkü W'su yok. Dur hortum da gitsin.
Bak şimdi ben sana bir örnek göstereceğim, onu yap, tamam mı? Dur buraya it. Bak bunu göstereyim, bir daha bunu yap, tamam mı? Bak. Göstermem lazım yoksa tilt oluyorum şu an. Şöyle bir keselim. Bir dakika.
Base dönecek.
Base mi dönüyor bu ya? Bir dakika. Boş ver arkadaşlar. Şimdi bu gelmiyor. Geldikten sonra ben uygularım onu.
Dehşetin tayfası izlemekle yetindi.
Uf, o uzun savaşlarda önde. Ama seni dürtmen lazım. Bak git, korkma korkma, düz vuruş at.
Oha.
Ben bundan bahsediyorum ama dalma. Gayet iyi lan W. Lan helal olsun, ben beklemiyorum. Ben olsam girmezdim yani.
Aha lan master'mış.
Karşıma çık çık lan.
Aa karşı master'mış.
Dur dur dur, kesersiniz, baitlersiniz. Hepsi gitsin.
Dur dur.
Dur lan dur, kaçman lazım. Karşı bot lane'in canı az mı? Karşı bot lane'e bak, boş ver boş ver, yapamazsınız. Helal. Helal oğlum. Hadi Master. Çok güzel be. Al eriye al, git bota git bota git.
Çok güzel. Dur şey geliyor Malphite.
Haritayı takip etmen lazım.
Aha.
Helal oğlum, iyi çaldın. Bak ben bundan bahsediyorum, helal. <laughs> Bota gitsin. <laughs> Base at. Draktharr bitiyor galiba. Bitiyor mu? Bitmiyor galiba. Baksana. iki bin yüz tamam ya, bitmesin. Yani temin al bakalım.
Hangisi o?
Tamam, Kol, kol pick neyse aynen onu al.
Şu. Başka.
Tamam, başka bir şey alma.
Kaptanın iyisi boğulmuş olan.
Gidelim bakalım Lane'ye.
dört sıfırız kardeş.
Hadi bak, anladın değil mi hasarın ne kadar fazla olduğunu?
De gerçi takım. Hı hı. Gerçi biz full ezmişiz ki.
Full ezmişsiniz. Sıkıntı yok. Or- oradan korkma yeter. Tek bile atarsın yani.
Bak plays atıyor.
Bak Yasuo şu an top lane'e gidiyor.
Okyanusun dibi
Aa S S vermemişim.
Verdin kanka, verdin. Daha ne?
Verdim na ne vereyim kanka.
Tamam, it oraya, adam kaybetsin. Bak kaç milyon kaybı? dört milyon. Çok iyi. Geç şimdi Yasuo'ya tek at.
Yo kule eteyim.
Okey, bota gidebilirsin. Bota git, bota git. Master gidiyor. Şimdi oradan üç kill çıkaracaksın Ömer. İyi oynarsan.
Penta. Yasuo da gelsin pentadayım. Gerçi ha yok Irelia.
Gelmemiş. Bak sen o çocuğa tek atarsın, tamam mı? Tamam güzel. O çocuk Q atabilir oraya. Helal oğlum sana. Bu kadar. Tamam, gold'unu da aldım, güzel. Onu da çalsaydın iyi olurdu aslında ama.
Sıkıntı yok. Kaç? yüz.
Gold'unu aldım.
Oo. Irelia buradan gelecek.
bin altı yüz. Şimdi İrelia'yı yakala.
Nerede o Irelia?
Mid'deydi az önce.
Mal mısınız? Niye gelmiyorsunuz? Gelsenize bot lane'e. Gelmiyor. Tam oraya git, base aç şimdi. Senin doldu drakların. Çok takmayın sizi arkadaşlar, böyle yapamıyorsanız farmı. Full kill'e koşun o zaman. Takımınızı en azından güçlendirin. Unutmayın bak, bu videoya like atmayı unutmayın ya. Bak bu halimde bile video çekmeye çalışıyorum.
Ben çekiyorum şu an.
Ve güzel şey. Güzel bir içerik. İyi ha? Onu çek, ben YouTube'u bırakacağım. Tamam.
Keşke çekseydim.
Şimdi o adamı E atıp kesebilirsin. sıfır yedi gidiyor mal çünkü. At E'ni, at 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 at.
Dur dur.
Ama beni dinlemen lazım koçum ben.
Al.
Tamam öldü. Bak koçunu dinlemen gerekiyor, anladın mı?
Tamam.
Ben yıllarımı Pyke'a verdim.
Kasabın borcu ödendi.
Kaç kaç ve tek atarsın ona da.
Q'sunu atsın.
İlk Q'sunu atacaksan E ile şey yapacaksın. Helal oğlum sana be. Bak. Bu çocuk işi çözmüş. Sen ulti atacak. Ulti atacak şimdi.
Kuma hoş geldin.
W canını yenile, ona vur. Şimdi E ile vur çocuğa. Tamam öldü. Ulti ile at, ulti ile at.
Oha.
Güzel ulti. Jerasus ultisi deniyor oğlum.
Çok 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 ani oldu.
Oğlum kim mesaj atıyor lan?
Çok çok ani oldu.
Rahatsız ediyorlar videoda var ya. Irelia'ya git, Irelia'ya. Yasuo da gidiyor oraya. Bak kanka ölme kanka. Neyse orada base at, base.
Dur dur, Yasuo gelmeyecek.
Kesemezsin zaten, ultin yok, base atman lazım. En azından base şeyi tut. Adamlar kule alamasın.
Tamam.
Hatta onlar kötü oynarsa sen ikiyi çıkartırsın oradan. E ile gir başta. Gel oğlum. Tamam oradan farmını alıp base at çünkü çok param var.
Tamam.
Drag ihtişamlım bitecek.
En azından kuleyi vermedik.
Aynen öyle. Şimdi yirmi iki saniye sonra ultin gelecek, yirmi saniye sonra. Yasuo'yu dürtebilirsin. Dur boş ver. Tamam onu alıp öyle yap o zaman. Seyyah al. Direkt lane'e gidelim. Tamam seyyah çizmesini al.
Seyyah nerede? Ha şu.
Aynen. Bir tane de iki tane de şey al o zaman.
Ne alayım?
Ee, uzun kılıç al iki tane.
Şu mu?
Aynen. Güzel. Şimdi Yasuo'yu cezalandırıyor. Tamam onlar cezalandırıyor. Bir de git.
Double buff'ım var.
Şimdi düşünüyorum ne yapayım. Onu yine tekle biliyorsun zaten. İlk başta E atacaksın.
Hı hı.
E attık, E attığın için adam C C'deyken daha fazla hasar yiyor.
Ulti atmaya gerek var mı?
Var var. At at at. Güzel bak. Sıçrasını bekledik.
E kardeş.
Bak en attıktan sonra çok güzel. Bak çözdün mü? Bak bunu da. Helal be sana. Bak ilk defa Pyke mid oynuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde Pyke de oynamıyor fazla. Ve yeni daha.
Uf da işte denk gelirse.
Aynen. Sezonda yeni. Çünkü sezon yenilerini ben oynayamadım başta. Bak onu alırsınız. Ultimate bitmeden gir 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 gir. Bak görünmez olacaksın. Helal sana. Hasarına güveneceğim Pyke'ın. Size like atın arkadaşlar. Lütfen bak beni kırmayın bu videoda. Sesim. Yasuo'yu da çekin abi. Güzel güzel eyle gir eyle gir. Aha.
Aa iyi engelledi. Hop. Ay.
Aa Ömer abi. Bastı oğlum, güzel çaldı. Düz vuruşu bile bekletiyor Ömer. Benden daha fena. Çık çık o keser. Kesmez mi? Yani bir an Broken Blade'le karşı. Oy. Al, aa çık çık çık. Çok tatlı böyle. Aa öldün kanka. Ne bedeli kanka. Güzel. Item olarak Umbra al.
Umbra.
Şu. Bak şunu al.
Oğlum hepsi çok... Ha bu gerçi. Alıyorum bunu.
Al onu. İki tane daha şey al.
Uzun kılıç.
Aynen. Ha, bir tane yeter.
Gerçi şunu satayım mı?
Yok satman gerek yok mu?
Bu item tipleri falan çok değişmiş ya.
Ya bayağı değişti. Ee, başka ne yaparız? Şimdi düşünüyorum.
Hiçbir fikrim yok.
Ne var abi şeyde? E, keşke biz iki ejderi almasaydık. Bulut ejderi ruhu olsaydı full yetenek hızı da yapabilirdik. Bakalım. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atın. Bak İrelia'ya gidin. Top lane'e. Hasarını biliyorsun şu an.
Hı hı.
İnanılmaz fazla hasarın var. Yazık ya çocuğa.
İkisini de alırım ki.
Alırsın alırsın. Ama İrelia bir tık sıkıntı. W'nu bekle. Orada bekle biraz. W'nu bekleyerek git. O W basıp git. Bütün.
Tarayıcı alsaydım. Gerçi Umbra... Hmm.
Bak o totemi kes şimdi. Hayır. Ömer abi tam mid'e git mid'e. Boş ver kanka, farm yapma.
Kardeş bu...
Eğer çok kastıysanız farm yapmayın arkadaşlar. Farmda zamanınızı harcamayın. Oyun taşımaya bakın. E, yükselt git mid'e. Şu an biz kill peşindeyiz, anladınız mı?
Hı hı.
Okey, tekrar Morgana'ya bak la, iyi oynuyor ha. İrelia da çok güzel oynuyor.
Şimdi girecek Malphite.
Gir abi, gir abi, biliyor musun? Mal mı?
Şöyle çalayım kardeş.
Bak Q saat. Bu adam boşlamıyor ki kanka. Gayet güzel Ömer'im.
<laughs> Hadi üçte üç.
Onu, onu da kesersiniz. Gel gel gel. Helal. Ona kabadayılık yapabilirsin. Helal oğlum.
Çık çık çık. Yanlış. Ömer ya. Aa, Yasuo'yu kes, Yasuo'yu kes. Helal oğlum. Aa, erken attın.
Aa, erken attım.
Tamam çık çık.
Ölecek, ölecek.
Tamam güzel, sana ölmese de öldü yine.
Ben çıkayım.
Arkadaşlar şu şey için kusura bakmayın bildirimler. Normalde yazmazlar. Çık kanka çık, keser o seni. Base atman lazım. Abi senin base atman lazım yoksa hem ultimiz de yok. Base at. Şimdi itemlere bakalım. Ya da oynasan oraya, ölsen de bir şey olmaz. on saniye sonra ultin gelecek. Aa, tamam tamam hasar veremedi zaten. Helal oğlum düz vur. Bak sen efsane çalıyorsun.
Çalayım onu. O ping girdi.
Ne pingi lan bu? Güzel Türk Telekom farkıyla. Tamam.
Türk Telekom farkıyla.
Aa. Helal Ömer. W at git ona da Q at. Bak sola doğru doşlayacak.
Boşlamayacak.
Kanka doş, doşlamıyor bunlar. <laughs> Abi o kötülüğünden artık tahmin bile edemiyorum ya. Şu an baron yapabilirsiniz ama boş ver Beyza. Aa.
Ah yok, atmayacağım hadi.
Atma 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 atma, git onu çal. Q atacak, Q atacak. Q Direkt teklersin o çocuğu.
Olsun.
Direkt direkt. Oy. Bak bunu beklemiyordum açıkçası söyleyeyim, Ömer'den bunu beklemiyordum.
Ama kesemedik abi.
Ama boş ver. O denemen yeterliydi onun. Çok iyi oynadın orada. Anlatmaya pek gerek kalmadı ya. Aa. Çok güzel.
Düz vuruşu <laughs> beklet.
Şu an Ömer taşıyor oyunu, farkındaysınız. Bir taba bassana kanka. Baksanıza abi Ömer. Hard carry ha. Ama oha lan ne can yenilemesiydi?
Şakasın.
Neden yeniledin?
Bilmiyorum ki.
Beyza sen Allah. Şimdi item olarak Youm alacağız.
Hı hı. Bak üç, iki, bir.
İt- şeyin yok. Manan yok Beyza.
Amanam yokmuş.
Manası olsa şu an yine itemde önde ama manası var. Manası yok.
Niye mavi buff alıyorsun?
Beyza Beyza şu an boşuna dolaşıyorsun lane'de.
X P kaybediyorum değil mi?
Görüyor musun? Aslında orada Erik vardı da.
Yo. Aa.
Erik var orada, Erik'i al.
Ee,
Sen base atman lazım kanka.
dört bin beş yüz birikmiş. Oğlum şuradan gelince master. Canım çekiyor şu an ama.
Benim de çekiyor ama boş ver. Onu aldıktan sonra daha fazla kill alacağım. Bak al Youmu'yu.
Ne alayım?
Görüyor musun?
Yo mu? Ha şu.
Onu al, bir tane de gecenin kıyısı var şurada.
Hı hı.
Şey sat, potu.
Hı hı.
Potu sat. Ya da Hydra'yı al, Hydra'yı al.
Şunu alıyorum.
Tamam, Hydra da iyi.
Aldım.
Şimdi gidebilirsin. Hasarını yiyeceğiz. Tek atacaksın. E de bu ile git abi. Nasıl seviniyorlar lan oyun aldıkları için var ya.
Kıçkırık tuttu beni.
Arkadaşlar sizin için bir renk değiştireyim. Oo ama şu an kameranın görüntüsü çok kötü olduğu için yapamıyorum.
Gözlerim şey oldu.
Evet, çok ışık var şu an arkadaşlar.
Normalde bunu açmamanız gerekiyordu. Bitiremeyeceksiniz. Bak onu teklersin şimdi Ömer. Hasarı biraz. Helal oğlum. Bir de onu da çek. Master Q atacak. Atmadı artık. Evet, ben onu diyecektim sana da. Tamam, güzel. Helal oğlum. Benim niye elim böyle kalıyor? Şu an sizin baron almanız. Ejder'e çok az var. Ejder'e gidin. Şu an burada boş boşuna bekliyorsunuz. Ejder'e gidin. Kaç saniye var ejder'e? on beş saniye mi? Tamam, ejder doğru. Ejder'i alın. Ejder'den sonra baron yaz takımına. Hemen bitsin oyun. Sonra baron yazalım şunu abi. Ya onu direkt barona koysan. Totemlerini dağıt.
S-not almak için.
Aynen aynen. Atın abi. Ke- Takımın gelmiyorsa gitmeyeceksin. Yani bronz herifler ya. Gittik direkt tek atıyorsun. W bir yap. Güzel, hemen koş al. E Q yapabilirsin Yasuo'ya. Al düz vuruşla direkt. Helal, ultiyle al. Güzel. Canını da fullleyebilirsin milyonlarda. Neye bak ya. Helal, çek onu. Gayet güzel oğlum. Bak şu an bitirebilirsin zaten. Onu al, boş boş boşuna almayın. Direkt bitirebilir onu. Ömer abi konuşsana Ömer abi. Ömer abiye bak. Hard carry konuşmuyor şu an.
Hardcore bağladım.
Q atacak sana.
Ah be, evet dönmedi.
Hmm, bitirmeniz lazım şu an size.
Ne alayım?
Onu alman lazım şu an.
Şunu mu?
Aynen. On beşini. Bitirmeniz lazım. Ne, ne alemde bizim takım?
Şu mağaza arayüzü çok değişmiş ya.
Baya baya.
Bu arada oyunun sesi bayağı açık, mikrofona <laughs> gelmemiştir inşallah.
<laughs> Gelmez ya, uzak mikrofona.
G G X T S.
Arkadaşlar siz de umarım beğenmişsinizdir. Ama bakalım videoya bakalım. Değil mi?
Kardeşim dur o zaman videoyu bitireyim.
Bitir sen bitir.
Evet arkadaşlar, bugün mid lane'de mıncık.
Yok mu? Arkadaşlar gerçekten umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu taşıma sürecinde bile video atmaya gayret ediyorum. Yani kendinize çok iyi bakın. Bu videoya güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.